Selam arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte event oyunuyla karşınızdayım. Bu event oyunu nasıl bir oyun? Şimdi açıklayacağım. Event oyunu bir sürü eşya veriyor. Videonun sonunda eşyaların hepsini göstereceğim. Şimdi event'e başlamak için ne yapmalıyız? Şu arkadaşımızla görüşmeliyiz. Hemen şöyle alalım. Sonra bu bize görevler verecek. Bunlardan toplamamız lazım. Zaten işaret ediyor. Hemen toplayalım. Bir de bir oldu gördüğünüz gibi. Şimdi şuradan yukarı çıkalım. Şurada bir tane var. Bunu da toplayalım hemen. Sonra başka. Evet arkadaşlar, bitti. Sonra yaptıktan sonra şuraya geliyoruz. Buradan bunu seçiyoruz. Buradan bunu seçiyoruz. Buradan bunu seçiyoruz. Sonra oluştura tıklıyoruz. Bekliyoruz. Şöyle bir şey oluyor. Şimdi bunu koleksiyona ekliyoruz. Gidiyoruz buradan. Şöyle bir sonraki görev için başka birisine gidiyoruz. Sonra buradan başka birisine daha gidiyoruz. Şöyle hızlı bir şekilde. Şimdi bedava eşyalarımız geldi. Şimdi başka bedava eşyalar için birisiyle trade yapmalıyız. Trade'imiz 10 yapalım. Şimdi yapabiliriz galiba. Bakalım. Şuradan attık. Bekleyelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yaptık. Bu eventten şu eşyalar geliyor. Şöyle gösterebilirsem size. Bir tane böyle bir gözlük. Üst nereye gitti bilmiyorum. Bir tane de bir tane üst geliyor böyle. Yani şu arkadaşımızın üzerinde olduğu gibi. Neyse, bir videomuzun daha sonuna geldik. Haydi görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.